E, belde bakacak olursak e, sağda ve solda bu omuriliğimiz biliyorsunuz buradan geçiyor ve omurilik kanalının içinden geçiyor. Beynimizden çıkan sinirler. Bu omuriliğin kanalının içerisinden kola doğru bir takım e, dallar veriyor, ayağa doğru dallar veriyor. İşte bu ana sinir yapısını koruyan bir kemik yapı var içeride. O kemik yapının her iki tarafında da e, kaslar var. Belde önce yüzeyel kaslar var. Tam cildimizin altında, hemen derimizin altında. Onun altında da daha derin kaslar. Onlar daha kuvvetli. Onları göremiyoruz. Hatta elle de hissedemiyoruz. Çünkü çok derindeler. Ama çok önemlidir o kaslar. Özellikle de zaten kuvvetlendirilmesi gereken kaslar bu gözle görülen kaslar değil, derinde olan kaslardır. O yüzden de şu doğru değil mesela. İşte çok mesela kas kuvvetlendirici biliyorsunuz egzersizler var. Hı hı. Böyle yarışmalar oluyor. E, kişiler böyle e, vücut geliştiriyorlar. Onlar da çok sağlıklı diyemiyoruz.
Öyle mi? Oysa tamamen kas kitlesi görünüyor.
Diyemiyoruz. Tamamen kas kitlesi, hani şöyle düşünebilir, bu kadar kas olduğuna göre problem olmaması gerekir diye beklerken aslında öyle değil. Çünkü belli grupların aslında gözle görünmeyen grupların da güçlendirilmesi lazım. Belde böyle. Sırtta da yine aynı şekilde sağlı ve sollu hem derin hem e, yüzeyel kaslar var. Boyuna doğru da geliyor ve kafatasına doğru bu kaslar birleşerek yapışıyorlar. Bu nedenledir ki boyun ağrıları çoğu zaman baş ağrısıyla da beraber olur. Hmm. Hatta bazı boyun ve sırt ağrıları göze vuran, kulağa vuran ağrılara neden olur. Bu hastalar kulak burun boğaz doktoruna giderler, baş ağrısı için nöroloji uzmanına giderler ama aslında baktığınız zaman problem boyundaki kaslardadır. Yani ve kaslara ulaşmak çok kolay. Tedavisi de çok kolay. Yet- yani ama aklımıza gelmesi lazım. Biraz hani hep biz şeydir, hekimler olarak da yani böyle zor, e, tanısı zor konan ve hani e, biz tanıyı koyduğumuz zaman ya bak bu hastalığın tanısını ben koydum demeyi severiz. Ama aslında bu basit. Hani bunları da böyle atlamamamız lazım. Hani biraz öz eleştiri yapalım.
Bizim de aklımızda olsun en azından.
Evet, yani hani kas ağrısı dediğiniz zaman hani siz hekime gittiğiniz zaman ya kas ağrısı budur dediğiniz zaman hani biraz hastalar da bozuluyorlar.
Olabileceğini bilelim.
Yani hiçbir hastalığım yok. O kadar geldik muayeneye geldik falan. <laughs> Kas hastalığı mıydı bu falan?
Peki kas ağrısı, kas tutulması, kas spazmı bunlar birbirinden farklı şeyler mi?
Ee, tamamen farklı. Kas spazmı dediğimiz zaman kas spazmı şu demek. Kasın kasılıp gevşeyememesi demek. Kas tutulması da aslında benzer bir şey kas spazmla ama hareketi engellemesi. Yani mesela boynumdaki kaslar tutuldu, boynumu çeviremiyorum. Bu kas tutulması.
Spazm olsaydı ne olacaktı?
Spazm olsaydı yine ağrı olacaktı ama hareketi belki biraz daha yapabilecek durumda olacaktım. Kasın kasılıp gevşeyememesi spazmı e, tarif ediyor.
Nedir peki kası e, o kadar gevşetemeyecek kadar kasan şey?
Şimdi gevşetemeyecek kadar kasan şey nedir? Birkaç tane neden var. Biraz önce söyledik mesela duruşumuz. Şimdi Kaslarımızın nasıl kasılacağını aslında beynimiz ve omuriliğimiz kontrol ediyor. Sürekli bir kontrol mekanizması var. Yani bu kas ne kadar gerginlikte duracak? Sürekli kontrol ediyor. Buradan çünkü ağ gibi bir bağlantı var. Bütün kaslardan geliyor. Oradan şeyi alıyor, iletileri alıyor, bakıyor. Ha bilmem ne işte omuz kasların çok fazla kasılmamış, çok gevşek. Kolun dengesi olacak beyin. Bu uyarıyı veriyor. Hemen farkında bile değiliz tabii bunun. Hemen o kas kasılıyor. Ya da ne bileyim işte e, kötü duruyoruz. Öne doğru kendimizi geriye doğru alıyoruz. Kaslarımız, sırt kaslarımız kasılıyor. Burada bir e, otomatik işleyen bir mekanizma var. Yani kaslarımızın belli bir kasılma düzeyinde kalmasını sağlamak için.
Bir yere devamlı bakıyoruz. Mesela sağa doğru döndünüz, devamlı baktınız. Bir süre sonra yavaş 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 artık burada bir tutukluk oluşmaya başlıyor. Kafayı döndüremiyorsunuz. Döndürdüğünüz zaman bir acı hissediyorsunuz. Bu sırada kaslara ne oluyor? Yani bu bir kas spazmı mı? Gerginlik mi? Ve nasıl geçer? En basiti.
Yani uzun süre aynı pozisyonda kaldığımız zaman
Ya da gece yatarken aynı şey başımıza geliyor bazen.
kesin. Mesela ben onunla ilgili bir örnek vereyim size. Mesela bir hasta e, bebeği oldu. E, uzun zamandır da bekledikleri bir bebekti. E, keyifle büyütecekler.
Keyifle büyütsün inşallah.
E, fakat şöyle bir sıkıntı oldu. Bebeği işte babası kolunda uyutmuş.
Hı.
E, bebek de işte sekiz aylık, yedi aylık bir bebek. Hani bebek uyanmasın diye hiç kıpırdamamış dediğiniz gibi. Hep aynı pozisyonda kalmış.
Ay kıyamam.
Yani şimdi sabah uyanıyor, kolu ağrıyor, <laughs> sızlıyor falan. Aman bebek uyanmasın. Hani bir de hani kıymetli bebek ya. Aman uyanmasın, aman uyanmasın derken sabahleyin kol tamamen rezalet durumda. Buradaki şeyler, kaslar e, tamamen tutulmuş durumda. İşin kötüsü buradaki sinirler de tutulabilir. Bir süre kolunu kullanamadı.
Bir de annelik annelik deriz bak, babalık da olabiliyor tabii.
Babalık da olabiliyor. O yüzden e, biraz önce sorduğunuz şey o.
Çok da güzel.
Yani aynı pozisyonda kalmamamız lazım. Sürekli pozisyonumuzu değiştirmemiz lazım. Böyle kalırsak bu bölgedeki <clears throat> kanlanma azalıyor. Yani kan az gidiyor. Bir kasta en büyük ağrıyı yapan şey o bölgeye kanın az gitmesi, ağrıya neden.
Niye biz dönünce kan az gidiyor ki?
Yani be- beslenmesini bozuyoruz.
Gerildiği için mi?
Tabii burada bir sürü kılcal damarlar var. Yani böyle döndüğü zaman, gerildiği zaman, sıkıştığı zaman ne yapıyor? Kas, o damarların üzerine bir basınç oluşturuyor. Ve kan yeterince o istediğimiz bölgeye gitmiyor.
Aslında biz uykuda bile hareket ediyoruz. Yani hiç fark etmeden sürekli pozisyon değiştirdiğimiz için aslında bütün vücudu döne döne kanlandırıyoruz, değil mi?
Evet. Döne döne bütün vücudumuza yeterince kan gitmesini sağlıyoruz. Aynen öyle.